Ey sabah, arz eyle dildare perişan halimi, kıl gül-i ruhsarına şebnem sirişki alimi. Kıssa-i hunini hicranım seri kûyunda yaz, tar-ı zülfünden perişan bellesin ahvalimi. Ey peri, ger saye etseydi karar ayinede, nakşederdim sinene sevda gibi timsalimi. Mevt harfi cismime bir hattı butlan olsa da, feyzi aşk imkana komaz ta ebed ihmalimi. Hublarla ülfetim yazılmış kiramen katibin, saklasın hürmetle can levhinde kıylu kalimi. Aşktan özge günahım yok ki ihlal eylesin, safveti halimle dolmuş defteri amalimi. Bir bütün mihrab-ı ebrusunda kıldım bir namaz, şulelendirdim şeref avize-i ikbalimi.
Sanki yaklaşmış gibi duruyor hocam.
Yani hiç fena değil. <laughs> Hiç fena değil. Ahengi yeter.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey akla gelebilir. Efendim biz bundan ne anlıyoruz? Şiir zaten anlaşılsın diye yazılmaz. Tadılsın diye yazılır.
Son 3 beyti en azından efendim izah edebilirseniz orada çok orijinal ifadeler var çünkü.
Evet. Evet. Hublarla ülfetim yazmış kiramen katibin.
Şuna bakın hocam.
Evet.
Şu ifadeye bakar mısınız?
Saklasın hürmetle can levhinde kıylu kalimi.
<laughs> Kalimi.
Evet. <laughs> Amelleri, insanların yaptıklarını kayda geçiren meşhur melekler var ya, güzellerle bir araya gelişimi yazmışlar. Saklasınlar onu hürmetle, onlarla neler konuşmuşum. Saygıyla bunu saklasınlar.
Eyvallah.
Bunu yazan bir müfti.
Evet.
Bunu yazan bir müftidir. İslam şiirinin ne kadar cüretkar noktalara kadar geldiğine dair muhteşem bir örnekle karşı karşıyayız. Aşktan özge günahım yok ki ihlal eylesin. Safveti halimle dolmuş defteri amalimi. Yarın amellerin açıldığı, defterlerin sağdan ya da soldan verildiği bir gün o defterde aşktan başka bir günahım olmayacaktır diyor. Böylesi günaha bin sevap feda olsun. Ve son beyit. Bir bütün mihrab-ı ebrusunda kıldım bir namaz, şulelendirdim şeref avize-i ikbalimi. Divan şiirinde sevgiliye ait olan estetik unsurlardan kaşlar pek çok şeye benzetilir ama en çok da mihraba benzetilir. Mihrap. Nedir mihrap? Camide imam, hoca efendinin en önde durduğu oyuk yer. Kavislidir malum. Kavislidir. O kaşa benzetilir. Çünkü oraya secde ediliyor. Artık divan şairinin hayal alemi nereden nereye gider? Hilale benzetir, mihraba benzetir, Kabe kavseyne kadar yolu var bu işin. Ne diyor burada Şeref hocamız? Bir bütün mihrabı ebrusunda kıldım bir namaz. İlk defa doğru dürüst bir namazı onun kaşının mihrabına karşı kıldım.
<laughs> Eyvallah.
Çünkü başka zamanlar namazım tam değil.
Eyvallah.
İlk namazım budur.